Merhaba arkadaşlar, Minecraft Seri üçün yeni bir bölümünde daha çıkacağız. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ee, bu bölümde tarla yapacağız büyük ihtimal. Ee, şu görüş kapasitesi ne en düşük alayım. Kasmasın, tamam. Ee, bugün bu bölümde büyük ihtimal tarla yapacağız. Ee, ilk önce çit nasıl yapılıyordu? Ha, şu mudur çit? Tamam. Ee, tüm tahtaları alalım. Tahtalar. Oo, on dört çarpı üç yeter ya bu on dört tane. Hatta artar belki. İki tane, bir tane de çit kapısı. Çit kapısı. Tamam. Çiti tarla yapmaya hazırız. Kır şunu. Bugün kendi tarlam olacak. Ya da bir dakika. En iyisi ben buradan taşınayım. Aynen aynen. Ben buradan taşınayım, başka bir yere tarla yaparım. Ama şuralardan benim seed almam lazım. Biraz da havuç almam lazım tarla için. Ben ilk önce tüm, tüm tarlaları bir sömüreyim en iyisi. Ama bekle. Bir şey yapmadık. Ee, <clears throat> çapa yapmadık. Sizin biraz kötü gelebiliyoruz. Sabah kalktım, hemen video çekiyorum çünkü. Pardon. Hemen çapa bir tane. Çapa. Demirimiz kalmamış ya da buraya mı koyduk? Ha, yedi tane demir oldu. Çapayı al. Ve maceramıza başlayalım. Yani macera değil de çiftliğe başlayalım. Bak bununla gidiyor mu? Bak bununla gidiyor. Bunun gitmiyor. Vay. Bunu da yeni öğrendim. Devre düşen yok mu? Orada. Ha, şurada var kenarında. Kaç tane oldu? otuz bir tane. Seedleri de al. Bunu chest'e koyacağız. Taşınacağız. Da. Ee, o chest'teki şeyleri ben nasıl taşıyacağım ki? Envanterim yetmez. Aa, bak bu sorun işte. Çok büyük sorun. Çok büyük. <clears throat> Belki taşınmayız, bilmiyorum.
Ya da çanta modunu yükleyelim. Belki. Aynen ya, büyük ihtimal çanta modunu yükleyelim. Ondan şey yaparız. Taşırız öyle. Tamam. Böyle topla. Pardon. Şimdi nelerimiz var? otuz dokuz tane seedimiz var. yirmi iki tane beyazımız var. Şimdi bunları bir ekmek yapalım. Dur. Seedleri ilk önce bir ekeyim. Ya da her yere havuç ekeyim. Şuraya havuçları ekeyim. Heh. Buraya bunları. Oraya da yine havuçları. Gözüm kaşınıyor. on altı tane diamond bulmuştuk hatırlıyorsanız arkadaşlar. Ama nereden nasıl çıktım diyerseniz hepiniz zaten biliyor. Üstten kazma yöntemiyle. Bunları da böyle yapalım. Bunları da bununla. Sil. Hı. Gördüğünüz gibi çapanın çok az canı gitti. Bunu yaptığımızda hemen gitti. Ama bununla gitmedi. Hani bir, bir süre boyunca gitmedi. Şimdi biz nasıl taşınacağız? Nasıl taşınabiliriz? Nasıl taşınacağız? Chest'te bir sürü şey var. Bir dakika. Ee, buraya yeter mi ki? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Tam var ama yatak sığmayacak. Şunlar sığmayacak. Şu, şunlara gerek yok. Onları ben yine yaparım. Bunlar kolay ama yatak. O zaman şunlardan birini atacağız kardeş. Bunlardan biri ne gereksiz mesela. Bak şu çok gereksiz. Şu da gereksiz. Ya da bu gerekli, boş ver. Koy. Bunu at. Hmm, redstone lazım. Şunu belki yaparız. Şunu da, şunu da bu kadar yeter herhalde. Tamam. Bunları atalım. On basit. On basit. Nereye bulalım? Nereye atalım bunları? Şöyle bir şey oluşturalım.
Heh. Şuraya atalım. Ama Allah. İçine düştüm ya. Tekrar kas. Şuraya çıkalım o zaman aynen. Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş, daha var. Nerede o? Ha, şurada. Graniti at. At şunu. Şunu da at. Şunu da at. Sonra şunu da at. Tamam. Şimdi taşınma operasyonuna geçebiliriz. Hatta craftingleri de alırız. Şurayı bir kapatalım da. Oha, altmış dört tane gitmiş. Bir dakika. Bizim baltamız yok. Ben niye siyah aldım? Şuralardan bir sömüreceğim. Odun.
Su. elli sefer diyorum ki bunu işten çıkardığımda işi de çıkar. elli sefer. Ama adam onu bir sefer söylenir.
Ne yapacaktım? Heh, balta yapacaktım. Bir tane balta. Hemen odunları keselim. <clears throat> Şunları.
Oğlumuz para veren söz.
İyi, ya yardım edersin. Ben annesine kız birisi almaya gidecektim.
Ben şu anda Türkiye'de oynuyor yani.
Hemen şunları
Tabii
Ben söyleyeyim Türkiye'de oynuyor.
keselim çabuk çabuk.
Ben dün istemem.
Gece olunca hemen yatarız.
Şimdi param olmadığına istemedim onu.
Benim param var mı?
Üç balaya üç tane sim geldi.
Şurayı.
Hep yeter oraya. Ben de her zaman gibi yeter.
Nerede?
Sabah para verse başa
Çok şöyle yapın değil mi?
Ya ne ya?
En güzel olmuş.
Hayır saçım uzun ya. Soğuk su matlaştırıyor.
Hmm.
Senin gibi olsa döker çıkarım. Şimdi değil.
Hadi.
Bence video için.
Hadi. Bunlar da
Şöyle.
uzun sürecek. Neyse siz bu videoyu ilerletirsiniz.
Bitti herhalde. Aynen bitti. Bu da göz. <coughs> Heh, bir de şu vardı. Ve bitti. Orada da kurmuş öğrenmiş oldum. Kaç tane oldu? O kırk iki tane. Yeter de artar. Tamam. Tabii hemen yapalım. Kaç tane oldu? altmış dört, altmış dört, altmış dört, beş. Ee, buna bir ev yeter büyük ihtimal. Bir dakika. Abi ya tamam. Yapmayacaktım onları. Olmaz ki şimdi. Nasıl sıcak? Bir dakika bu gel. Bir dakika yatağı alalım. Şunu da kıralım. Şimdi neler geldi? Her şey geldi. Diamond gelmedi. Şunu toprağa at. Gereksiz. Başka ne atabiliriz? Hmm, stone. Gereksiz. Şöyle uzak durayım da. Hı. Şunu al. Bir saattir alamadım. Hı. Şunu da al. Tamam. Başka ne atabiliriz? Şu kumu cam yapacağım. Atacak bir şey yok ki. Hı. Hı, bak şunu atabiliriz. Evet. Bir tanesi geldi zaten. Tamam. Bir uyuyalım ilk önce. Bir uyuyalım.
Ama Sen,
Ben ne götürdü?
sen gargara yaptın mı sabah oğlum? Hı. Bugün şimdi
Bunları alabiliyor muyuz? Yok. Tamam. Hemen gidelim. Köyde zaten bir şey kalmadı. Bu ev yandı. Görüş kapasitesini açabilirim. Bak şu ev yandı zaten. Kil oldu. Gördünüz zaten parmağımla. Hiçbir şey yapmayacağım burada. Hemen. Kaç dakika olmuş? on üç dakika daha var. Nerelere yerleşebiliriz? Nerelere yerleşmeyiz? Ya buraya ben yerleşmeyi istemem. Buralar kötü. Hep bataklık. Şöyle görüş kapasitesi tam yapalım. Biraz kasacak ama olsun. Heh. Şöyle çıkalım. Gidelim. <coughs> Ya. Zıpla. Ha. Ha bambu. Alalım. Ha şeker kamışı işte. Ne bambusu. Dikeriz sonra. Şu dağın tepesine çıkalım, oradan gözüküyor. Hmm. Şöyle çıkalım. Gidelim. Toprağı koyalım en iyisi altımıza ama toprağı attık mı? Aynen toprağı atmışız. Ne koyalım? Taş koyalım. Şöyle hepsini kazalım. yirminci dakikada videoyu bitireceğim çünkü sabah olduğu için daha kahvaltı yapacağım. Sonra yirminci dakikada. Ne yapıyorum ya ben?
Daha çıkamıyorum ya. Of. Olmadı.
Üç sene boyunca dinlemiyorum.
Tamam. Şöyle. Yap. Ne yaptığımı bile bilmiyorum ya. Kafa gitti yemin ederim. Belki yirminci dakika da olmayabilir arkadaşlar. Çünkü annem kahvaltıya çağırıyor. Ekmek almaya gideceğim daha. Geç. Heh. Şuraya bir çıkalım. Şöyle. Burası güzel. Tamam. Bayağı canımız gitti yalnız. Şurası uygun. Şurası uygun, tamam. Orada bölümü bitiririm. Şu inekleri de öldüreyim. Bana bakmanın cezası. Bana, tip, bana tipli bakmayacaksın. Son vuruşuna hazır mısın? Aa! Ya ha ha. Neyi atabiliriz? Yeri. Önemlisi. Önemlisi bu. İş yapıyor. Biz üç katlı olacak. Yani kapının sığabildiği bir genişlikte. <coughs> Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim. Daha çok istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ee, başka bir bölümde daha görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.